Türkiye'nin en çok yöntem YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber bunun açılış ve kapanış ekranlarına bakacağız. Hani şu ilk, hani şu sabahki yaptığımız İ C B videosunu yaptığımız. Hadi gelin başlayalım. Tüm renklerindeki açılışlar böyleymiş. Şuradaki de T-Mobile. En son taraftaki. Bir de giriş. Shutdown. Bak bu da Vodafone'muş he. Bak bu da var ya bizim T-Mobile. İşte açılış ve kapanış ekranları böyleymiş. İşte bununla ilgili daha bir, daha bir sürü video var. Türkler bile var. Bak şunda, bak şu önceden izlenenlerin hemen altındaki o video var ya. Ben onu var ya bilmiyorum. Bunun açılış ve kapanışı var mı? Onu bilmem. Artık bekleyerek vereceğiz değil mi? Geç bu. Bu bizim telefon bile değil. Aga bak var ya hangi... Aa bu değil, dur. Aman be, nerede şurada? Geç. Geç lan. Allah bak var ya bizim K'lı nerede kaldı? Ben demin hangi sayıyı gördüm? Ha, ha, hayır hayır bu yanlış. E bu da yanlış. Allah seni. Neyse ve öğrenmiş olduk. Hadi görüşürüz. Bay bay.